Kırınca.
Evet, Aslan Spor takım oyuncularıyla birlikteyiz. Güzel mücadele oldu. Son dakikalarda biraz işi zora soktunuz ama galip geldiniz. Neler söyleyeceksiniz?
Valla maç iyi gidiyordu. Gayet güzel bir maç oldu. Uzun zamandır böyle zevk almamıştım. Herhalde arkadaşlar da iki takım da zevk almıştır. Biz son dakikalarda öne geçince, aradaki fark biraz artınca biz saldık yani, ben de dahil olmak üzere biraz gevşedik. Bunun da cezasını yiyorduk zaten. Cezayı kestiler bize. Az daha <laughs> yenilecektik neredeyse. Ama güzel oyun oynadık. Uzun zamandır böyle takımı görmemiştim. Bravo arkadaşlarım, tebrik ederim. Ee, bugün ben de kendimi iyi bulmuştum son dakikalara kadar, gayet iyiydim de sonra saldım ben de. Ee, eşim, güzel eşim Ebru için bugün sahaya çıkmıştım. Her maç geliyor sağ olsun, yalnız bırakmıyor beni. Onu, ona buradan çok selam söylüyorum. Onu çok seviyorum. Kendine iyi baksın. Ömür boyu mutluluklar bize. <laughs> Kaptana bırakıyorum sizi.
Evet kaptan.
Vallahi güzel maç oldu. İlk önce futbolcularımın ayaklarına, yüreklerine sağlık. Bugünkü gösterdikleri performanstan dolayı. Her zaman diyorum zaten iki bir, üç iki, dört üç bunlar tehlikeli skorlar. Halı saha zaten ufak zemin olduğu için aşağı yukarı yetmiş seksen metrekarede oynuyoruz yani. Çok fazla bir şey değil. Her an skor değişebiliyor. O yüzden de ne kadar bulduğumuzu atalım diye bugün uğraştık. Bugün de ben farklı bir mevkide oynadım. Sağ bek olarak oynadım. Sırıtmadık da galiba bir iki pozisyon.
Maça da golle başladın.
Maça da gole, golle başladık. O da ayrı bir güzel oldu. Vallahi takımı tebrik ederim. Ayrıca Niyazi'nin eşine Ebru'ya da teşekkür ederim. Bizi yalnız bırakmadığı için kenardan.
Sağ ol abi.
Amcam da kenarda bu arada. Ona da teşekkür ederim. <laughs> Bir maç aradan sonra galibiyetle tamamladığımız için herkese teşekkürler. Herkesin ayağına sağlık.
Teşekkürler, iyi akşamlar.
Evet, tebrik ederim ben sizi, başarılar.
Sağ ol.